Evet değerli arkadaşlar, bir Spor Analiz T V videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza hoş geldin diyorum ve yani çok güzel, çok değerli yorum yapan dostlarımız var. Onlara da gerçekten ayrıca bir teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ediyorlar. Zaten yorumda da cevap olarak yazdım. Onlar <laughs> kendilerini biliyor. Yani ben ilk takipçilerimi, ilk dostlarımı unutmam. Onu bilin. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Şimdi videomuza ilk kez bize, kanalımıza ilk kez gelen arkadaşlar için de ne yaptık bir hatırlayalım arkadaşlar. Cumartesi dedim ki hani ufak böyle tatlı bir rolling deneyelim. Hani rolling tarzı katlayarak kazanarak gitmeye çalışalım. Cumartesi tuttu. Pazar tuttu. Pazartesi de tuttu. Şimdi dördüncü adım için bir kupon önermiştim ben salı günü. Ama Myanmar ligleri de iptal olduğu için salı çarşambayı boş geçtik arkadaşlar. Perşembe hazırlık maçları, işte çarşamba perşembe yine aynı şekilde hazırlık maçları var. Ben onları oynamayı uygun bulmuyorum işin açığı. Yani hazırlık maçı bana göre değil. Yani kendi oynamadığım maçı da size önermem. Onu söyleyeyim. O yüzden e, Cuma videosuyla karşınızda. Şimdi dördüncü bir adım deneyeceğiz. Şimdi ama dördüncü adım her zaman zordur. Ki ben hep bu uyarıyı da yapıyorum arkadaşlar. Benim kuponlarımı direkt oynamak zorunda değilsiniz. Benim verdiğim maçlardan benim aslında amacım size maç analiz etmek. Kuponları Instagram hesabımda paylaşıyorum. Sağ üstte görmüş olduğunuz. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi maçlar az olduğu için kuponları, yani zaten üç maç önerebiliyorum. O yüzden kuponum ortaya çıkıyor. Bunu direkt oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Cuma, cumartesiyi de yayabilirsiniz maçları. Zaten erken veriyorum. Gördüğünüz gibi çarşamba günündeyiz. Ben cuma günü maçlarını vereceğim. Hani kafanıza yatan maçları almanız daha doğru olur. Ben yine kuponumu söyleyeceğim. üç maçlık bir kuponum var. Şu hatırlatmayı da yapayım. Kesinlikle ve kesinlikle yüksek, kendinizi üzecek miktarlarda ve yüksek mislilerde oynamayın arkadaşlar. Bu maçlara dair çünkü çok fazla bir fikrimiz yok. Belarus Ligi var iki tane. E, ki Belarus'un da ikinci haftası bu. E, bir tane de Burundi Ligi'nden bir maç var. Onu da tamamlama maçı olarak kullanacağım. Burundi'ydi değil mi? Ligin adını şimdi bakayım. Evet, Burundi. Yani arkadaşlar nesine bile bu ma- maçı hani Burundi yazmamıştı. Yeni düzelttiler. Kulüpler arası hazırlık maçı diye yazmışlar bu Interstar maçını ve Rukinzo maçını. Yani şu iki maçı Burundi Ligi'nin maçlarına kulüpler arası hazırlık maçı diye açmışlar. Onların bile kafası karışık. O yüzden e, yüksek miktar basmayın. Aman diyeyim. Maçlar sakat yani her türlü. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. üç maçlık bir analiz. İlk maçımız nedir? İlk maçımız Belarus'tan Torpedo Belshina maçı. Şimdi ben e, Belarus'un ilk haftaki bütün maçlarını izledim. Torpedo, yani ben ne yapmıştık? Belarus'ta üç tane tahminde bulunmuştum ben ilk haftada. İkisi geldi. Bir tane arkadaşlar. Bir tanesi yattı. Hangisi yattı? Torpedo yattı. Bu on dokuz Mart'ta oynanan Shakhtar Torpedo maçında ben ev sahibinin kazanacağını düşünüyordum. Torpedo beni yanılttı. doksan artı ikinci dakikada attıkları golle maçı kazandılar.
E, iyi futbol oynadıklarını söyleyebilirim ki zaten ligde geçtiğimiz sezonda altıncı falan bitirmişler sanırım. İyi takımlarından, yani kalbur üstü ortalamanın biraz üstünde takımlarından biri Torpedo. Şimdi bunu unutmayın. E, şu takımların altında görülen hani form şeylerine de dikkate almayın. Onlar geçtiğimiz sezondan hazırlık maçlarından falan kalan M M M yazıyor ya, onları yani sallamayın onları. Çoğu maç hazırlık maçı, kupa maçı falan onlar çünkü. Şimdi deplasman takımı arkadaşlar, onların da maçını izledim. üç bir F C Minsk'e üç bir yenildiler. İlk golü attılar. Hatta golü attıktan sonra da böyle yirmi yirmi beşinci dakikaya kadar fena oynamadılar ama ondan sonra bütün oyunun kontrolünü deplasman aldı diyebilirim ki üç tane gol yediler. üçü de bireysel savunma hatası. Çok basit goller yediler. E, gol yemeyi seven bir takım bu takım. E, ligin yeni takımı, yeni çıktılar. İkinci ligden geçtiğimiz sezon ikinci ligdelerdi. İkinci ligde de lider çıktılar ama orada da gol yiyorlardı. Yani sekiz maçtır gol yiyorlar. Bu takım gol yemeyi seviyor. Ee, şimdi aralarındaki maçlar arkadaşlar bizim için bir ölçüt olamaz. Çünkü en son iki bin on altıda oynamışlar. Yani buradan bir veri çıkmaz ama şunu söyleyebilirim. İki teknik direktör e, kaç kez yedi dokuz on dört kez karşılaşmış arkadaşlar. İki teknik direktör on dört kez karşılaşmış. Bunların yedisini ev sahibinin teknik direktörü kazanmış. Yani yediye ikilik, diğerleri de beraber bitmiş. yediye ikilik bir üstünlüğü var ev sahibinin teknik direktörünün. Bu da psikolojik bir üstünlüktür. Ben burada arkadaşlar ilk haftada daha çok futbolunu beğendiğim Torpedo'nun maçı kazanacağını düşünüyorum. M S bir diyeceğim bir kırk beş oranıyla. Dediğim gibi deplasman takımı kolay gol yiyebilen bir takım. E, Torpedo bence maçı baştan sona üstün götürüp iki sıfır ya da iki bir gibi bir skorla kazanacaktır gibi geliyor bana. bir kırk beş oranıyla maç sonucu bir diyeceğiz arkadaşlar. İlk maçımız bu. Şimdi ikinci maçımız yine Belarus'tan. Şöyle puan durumunu açıyorum ama çok bir... Yani şu an lider görünüyor. İlk haftada ne, kim, niye lider görünüyor? Şimdi bu iki takım da arkadaşlar, Ruh Brest takımı da Energeti takımı da ilk haftada çok büyük sürprizler yaptılar. Şöyle göstereyim. Önce deplasman takımından başlayalım. Çünkü onların sürprizi daha <laughs> büyüktü bence. Ee, arkadaşlar deplasman takımı şöyle göstereyim. Bate Borisov'u üç bir yendi ki herkes Bate'nin kazanacağını öngörüyordu. Ben o maça iki buçuk gol üstü demiştim. Biz yatmadık ama ben de şahsen Bate'nin kazanmasını bekliyordum. Yani kuponlarımıza üst oynadık. Ama benim için sürpriz oldu Bate'nin kaybetmesi. Ki çok da iyi bir, yani gayet güzel bir futbol oynadılar Bate'ye karşı. on üç şut çektiler. sekizi isabetli. İyi bir takım. Deplasman takımı Energeti futbolu açısından iyi bir takım arkadaşlar. Pozitif futbol oynayan bir takım. Beğendim onları. Ve son yedi maçının altısında ilk golü atmışlar. Yani ilk golü atıyorlar. Sonra iyi futbolu da devam edip bir şekilde maçtan puan ya da puanlar alıyorlar.
Ee, ev sahibi takımsa bir diğer sürprize imza atan Dinamo Minsk'i onlar da deplasmanda bir sıfır yendiler ama futbol açısından çok parlak görünmedi bana. Yani mahkum bir oyun oynadılar. Genelde ev sahibinin üstünlüğünde geçti maç. Ee, ki çok fazla gol kaçırdı Dinamo Minsk. on beş tane şut attı ve yani bayağı bir üç dört tane net gol pozisyonundan yararlanamadı. Yani üç dört abartı da üç tane gol net gol pozisyonundan yararlanamadı. Ben hatırlıyorum onu. Bu maçta arkadaşlar ben deplasman takımını daha avantajlı gördüğüm için sıfır iki çifte şanslayacağım. Deplasman takımının kaybetmesini beklemiyorum. Özellikle Bate gibi bir takımı yendikten sonra onun verdiği moralle, ki şu anda da liderler geçici olsa da, onun verdiği moralle ben bu maçı kaybedeceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. sıfır iki çifte şans diyeceğim bir otuz oranıyla. Şimdi aslında iki maçlık kupon yaparım ben normalde. Elimiz yani yapabiliyor olsak bu iki maç bana yeter. bir kırk beş ve bir otuz oranlar da fena değil. Ama üçüncü bir maçı yazmak zorundayız ve cuma günü şöyle göstereyim. Maç yok. <laughs> Şöyle göster-, ne göstereyim? Maç yok yani. O yüzden arkadaşlar ben tamamlama maçı olarak Burundi'den Interstar Ngozi City maçını uygun gördüm. Şöyle takımların durumunu görün. Geçtiğimiz bunların oynadığı hafta da ben yine bu Interstar maçını tamamlama maçı olarak kullanmıştım. E, maç sonucu sıfır buçuk gol üstü demiştik. Bir gol beklemiştik maçtan. Gelmişti. Bu sefer biraz daha farklı bir şey deneyeceğiz. Ben şöyle iki takımın arkadaşlar son maçlarına baktım. Zaten aralarında oynadıkları beş maçta iki gollü maç bile yok. Ee, Interstar'ın üç buçuk golü geçen maçı olmamış son maçlarında. Deplasman takımının var ama onların da yani bir tanesi zaten lidere karşı dört yemişler. Yani kendileriyle ilgili bir durum değil. Bir tanesi de bence tesadüf olmuş arkadaşlar. Ben bu maçı e, maçta tamamlama maçı olarak kullanacağım. Ve bir on beş oranıyla üç buçuk gol altı diyeceğim. E, mantıklı olduğunu düşünüyorum. Yani tamamlama maçı olarak baktığımız zaman bir on beş oranıyla mantıklı geldiğini düşünüyorum. E, şunu söyleyeyim. Hani ben bunu kullanacağım kuponu tamamlayabilmek adına ama siz bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi maçlarınızı kendiniz seçebilirsiniz. İki ana maçın yanına başka bir tamamlama maçı yazabilirsiniz. Artık o size kalmış. Yani ben bu şekilde oynayacağım. üç maç bu şekilde kuponu yapacağım. Başka öneriler, başka kupon tahminleri için Instagram hesabımızdan mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, elimden geldiğince dönüyorum oradaki mesajlara da. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Zaten Cuma günü şu an çok fazla maç görünmüyor ama yani belki hazırlık maçı falan açı açarlar. Ben dediğim gibi onları oynamıyorum. Yine bu üç maç bana yetecektir Cuma günü. Umarım gelir. Dördüncü adımda da kimseyi yanıltmamış oluruz. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.